Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Hatta kanalımın ilk bölümü bile diyebilirim size. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ilk videom olan Neighbors from Hell oynayacağız arkadaşlar. Alkış. Evet arkadaşlar, bugün Neighbors from Hell oynayacağız arkadaşlar. Bu ne oyunu? Komşu delirtmece oyunu, namı değer. Eski, çok eski bir oyun arkadaşlar. Bu eskilerin oyunu. Ben küçükken bayağı bir oynuyordum yani sekiz sene önce falan. O yüzden arkadaşlar bu videoyu çekmeye karar verdim. Tabi ayrıyeten G T A San Andreas, G T A Vice City, Brawl Stars, P U B G videoları hepsi gelecek arkadaşlar. Sadece yeter ki abone olup like atın ve yorumlar arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hangi videoları istiyorsunuz, na, ne tür oyunlar istiyorsunuz benim için çok önemli. Lütfen yorum yapın arkadaşlar. Hemen arkadaşlar başlayalım. Şöyle kameramızı da düzeltelim bu arada. Kamera olmazsa olmazımız. Hemen arkadaşlar ben yaptım arkadaşlar. altı bölüm var. üçü eğitim, diğerleri normal arkadaşlar. Ya oynamayalı paralı yapmışlar. Bir de bayağı gelişmiş yani. Ama bence paralı yapmaları bir yandan saçma, bir yandan mantıklı. Çünkü çok indirilen bir oyun. Ben paralı olan kısmı indirmedim çünkü neden onları oynamayacağım. Çünkü oynamaya kalksam video yarım saat sürer. Ama bu videoya özel yüz izlem, yüz izlenme ve on like gelirse ya yirmi like gelirse bunların hepsini parayla alıp bir atacağım. Ve bunun sezon iki ve sezon üçü var. Ve bunlar da gelecek. Ondan sonra arkadaşlar Brawl Stars videoları atacağım. Şu anda Brawl Pass'ı bitirmeye çalışıyorum. Sandık açılımı videosu yapacağım ilk videom olarak. Hadi hayırlısı diyelim, başlayalım. Eğitimleri yapmayacağım arkadaşlar. Çok saçmalar çünkü. Ben direktman görevlerden başlayacağım. Arkadaşlar fazla kameraya bakamayacağım. Çünkü oyuna şey yapacağım. Ara sıra arkadaşlar kamera sağ üst köşede olduğu için hep şöyle bakıyorum yanlışlıkla. Bakacağız. Başlayalım. En sevdiğim hareket. <laughs> Çok sevdim ben bu hareketi ya. Evet. Önce bir dayımızı size gösterelim. Gö Dayıcım bu ne göbek ya. Biraz kilo ver, bu ne? Bir de pembe terlik giymiş, kız terliği. Hemen arkadaşlar devam edelim, boş ver. Onu kendi haline bırakalım biz. Bir de görüyor musunuz arkadaşlar ya, kız kesmeye gidiyor ya. Ama ben sana göstereceğim bunu. Hemen arkadaşlar kutumuzu alalım. İçinden tutkal galiba yapıştırıcı yani o çıkıyor. Oo, bir de bizim dayı niyeti bozmuş. Hemen şöyle antenimizi de bağladık. Bir yandan oyunu tanıtayım. Bir yandan siz de görün yani nasıl bir şey olduğunu.
Wow, wow. Nasıl kızdı? Aha geliyor. <laughs> Dayı kokuttun ortalığı bir dur ya. Bakın arkadaşlar sol üstte o hani trenlerde olur yani şey. Neydi adı ya? Lo Tam hatırlamıyorum işte. Eğer o bayağı bir ses çıkarırsa demek ki çok kızmıştır. Ve arkadaşlar bunda dört tane tuzağımız var. O tuzaklarımızı yapacağız şimdi. Hemen şöyle şuraya gelelim. Sana göstereceğim. El alemin kızlarını kesmek neymiş sana çok göstereceğim ben. E şu yürüyüşe bak ya. Yer sallandı resmen. Böyle iş mi olur ya? Şimdi girdik. Hemen tutkalımızı şuraya yapıştırıyoruz. Neden yapışmıyor? Neden yapışmıyor? Heh, tamam oldu. Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O gülüşünü çok sevdim ben, dur. <laughs> Çok güzel gülüyor ya. Ve arkadaşlar tuzaklarımızın hepsini kurduk. Şuraya saklanıyoruz. Arkadaşlar mesela bu tür yerlere saklanabiliyorsunuz. Mesela e, dolap olsun. İle eğer para yükleyip görevleri açarsanız yatağın altına bile saklanıyorsunuz yani. Güzel bir oyun. Ve ben de ilk videom olarak bunu seçmeye karar verdim. Bir de kamera arkadaşlar sağ üst köşede, çünkü neden? Normalde olsa gereksiz olduğu için fazla şey yaptım. Heh, dürbünün de düştü. Ne yapacaksın şimdi? Ve bu da tamam. Nedense yüzde doksan dokuz oldu. Arkadaşlar hemen bir dakika videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Ufak bir sıkıntı oldu. Hallettim, hemen geliyorum. Ve bölüm iki. Tıklayalım hemen. Ama az önce arkadaşlar dayımızı bayağı bir delirttik. Bu da daha çok delirteceğiz. Evet benim hareketim geliyor. Hı hı. Hemen. Aa, çok sıktı ya, çok sıcak oldu ya. Annem bayağı bir dereceyi açmış. Evet arkadaşlar testlerimizi aldık. Hemen şöyle bir banyomuza gidelim arkadaşlar. Banyoda çok oyalan. Mutfakla banyoda çok oyalanması lazım. Çünkü testereyle koltuğun şeyini keseceğiz arkadaşlar. Ee, kulplarını keseceğiz. Bayağı o da bir uzun sürüyor yani. O yüzden ondan dolayı bayağı bir oyalamam lazım bunu. O yüzden arkadaşlar ne yapacağımı önceden oynadığım için biliyorum. Hemen peçeteyle şuraya koyuyoruz. Ortalık battı ama ya. Dayıcım valla kusura bakma, sen temizleyeceksin. Pembe telli giyiyorsun, kızları kesiyorsan temizlemeyi de bileceksin. Şimdi ne yapacağız? Aynen. Müsülü hemen katmam lazım.
Kaçsana abicim ya. Tamam, koydum. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken tek şey burada saklanmak. Çünkü o onu aldıktan sonra gidip koltukta oturup içecek. Ondan sonra da haliyle tuvalete gidecek. Oradan mutfağa gidecek. Bu da bizim işimize yarayacak tabii. Ve ay öküz müsün böyle yapıyor? <laughs> Baksana nasıl tutuyor, bakın bakın. <laughs> Tamam şimdi. Git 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 hemen çabuk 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 çabuk. Belen kırılacak dayı. Aha kırıldı. Nasıl düzeldi ya? Ay arkadaşlar şimdi kesiyor. O nasıl sıfır dönüyor lan? <laughs> Dayı neredeyse bizim yüzümüzden elli kere bel felçi, felçi geçirecek ama yine düzeliyor. Tamamdır. Bizim koltuk işi tamam, hemen antenlerimizi de şey yapalım. Onu unutmuştum. <laughs> Ne güzel gülüyorlar. Şimdi e, yukarı çıkmasını tamam. Az önce arkadaşlar bayağı bir video denedim bunun için. Çok hata yaptım. Bir kere de olmadı. Kendiliğinden durdu. Anlamadım. Tamam. Şimdi televizyonu görüyor. Tamam. Bundan fazla sinirlenmedi ama koltuktan düşmesini çok merak ediyorum. Aha. <laughs> İki taklat ya. <laughs> Sakın mutfağa gelme. Sakın mutfağa gelme. Tamam. Şimdi gelebilirsin. Ve arkadaşlar tuzağımızı da hazırladık ve hemen gidip dolabın içine saklanıyoruz. Bakalım kaç dakika olmuş. yedi dakika elli saniye olmuş. Videoyu fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Çünkü çok olunca fazla izlenmiyor. Doğru ya, ben şeylere müslik atmıştım değil mi? O sürekli tuvalete gelecek. Peçete yok. Neyle, neyle sileceğim? Neyle sileceğim? Çok merak ediyorum, neyle sileceğim? Bu Müslüman değil arkadaşlar. Adam resmen pembe ev terliğiyle dolaşırken ses çıkıyor. Ve ben başardım. Yuhuu. Çok güzeldi. Bunu da yüzde yüz başardık. Çok iyi. Ve arkadaşlar son bölümümüz Party Time iki bin yirmi.
Arkadaşlar diğer kanalımın linkini de aşağı bırakacağım. O kanalda da vlog çek videoları çekiyoruz. üç arkadaş. Yakında Kafalar Karışık diye bir kanal da gelecek. Orada abone olursanız sevinirim. Instagram hesabım, Facebook hesabım hepsi aşağıda olacak. Takip edip abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve hadi bakalım. Tamamdır. Hemen şöyle gidelim. Saklanalım çünkü posta almaya geldik. Bizden çok eziyet çekti bu adam ya. Merak etme, sana kimse bir şey göndermedi. Bir daha alıyor. Tamam. Şimdi bu gitti. Şuraya hemen şunu kuralım. Bu şimdi arkadaşlar şimdi şeyle işimiz yok. Oturma odasıyla işimiz yok. Ne varsa tuvalet, koridor, mutfak. Hemen arkadaşlar koridora tuzaklarımızı hazırlayalım. Bunda kaç tane tuzak olması lazım ki? altı tane. Ay yakalandık ya. Yakalandık. Yakalandık. Unuttum ben onu. Buraya geleceğini unuttum. Aslında dur. Orayı silerken kaçabilir mi? Yok, görüyor. Unuttum arkadaşlar o, o yara bandını almaya geleceğini ya. Bu sefer daha dikkatli olacağım. Daha dikkatli olacağım. <laughs> Hoş geldin arkadaşım benim. Şimdi tuzağı en son yapacağım arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz ne oluyor. Şöyle yapalım. Gidelim şu banyoyu da hazırlayalım. Öyle tuzakları kuralım. Tamam, şimdi ikinci tuzağımızı da kurduk. Tuvalet kağıdını da alalım. Üçüncü tuzağımızı da kurduk. Hemen şuraya araştıralım. Bir şey yok burada. Tamam, bu gidiyor mum üflemeye. Tamam. Üç tane tuzağımız hazır. Hemen dördüncü tuzağımızı da kuralım. Tamam. Şimdi şeye gitmemiz lazım, oturma odasına. Bu dayı buralarda çok takılacak. Biz mutfakta rahatça ilerleyebiliriz. Hemen arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Nasıl? Şuraya lan. Nasıl koymuyor? Ha tamam. <laughs> Dayı bizim yüzümüzden bel felci geçirdi ya. Hemen şu yumurtayı da şuraya koyalım. Ondan sonra oturma odasına gidelim. Ve bizim dayımızı izleyelim. Kurduğumuz tuzakları. Tamam. Aha. Ay çok pis oldu. <laughs> Hayvan ya. Tuvalete de girdi. <laughs> Ya yazık buna, birisi bunu hastaneye götürsün bunu ya. Tamam. Şu anda ilerliyor. Kaç tuzağımız kaldı? İki tuzağımız kaldı aynen. İkisi de mutfakta sos gizliyor. Bunlar geç. Sen patlayacaksın birazdan. Dayı kendi böyle e- eğerken göbeği nasıl dışarı çıkıyor? Adam don atlet dolaş. Mum yerine bombayı aldı. <laughs> Yuhuu. Ve arkadaşlar son bölüm olduğu için videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bakalım kaç dakika olmuş? on iki dakika. Hatta on üç dakika oldu şimdi. on üç dakikada güzel bir oyun aslında arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Aşağıya Instagram ve Facebook hesaplarımın linklerini bırakacağım. Diğer YouTube linkimi de bırakacağım arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Like atıp ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız özellikle çok önemli. Ve bay bay.